Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elmas harcama çekiyoruz. 310 elmas aldık hemen. Şöyle. Ödeme başarılı oldu. Şimdi değil. Ne oldu? Hesabına eklendi. Şurada 310 elmas gördünüz arkadaşlar. Bakayım olsun lütfen. 15 bakiye kaldı. Neyse şu yükleme etkinliğine bir gidelim. Şunlarımızı bir alalım. 400 elmas. 600 elmas. Evet. Bunu geç. Şuradan. Neyse ver bunu. Özel teklifler. Bu ne abi? Yok istemiyorum. Sizde kalsın. Şimdilik. Oyunu da yeni yükledim bu arada. Şu Luna'yı da alalım. Güzel karaktermiş. Açtım. Tamam. Şu sandıklardan falan bir şey istiyor. Neyse. <clears throat> Şimdi buraya bir gidelim. Neredeydi o? Mağazada. Ha. Aa, yumruk gelmiş lan. Allah'ım. <clears throat> Bu nasıl bir yumruk? Ananı avradını. Allah'ım bu ne? Bu ne? Aman ya Rabbi. Özel ifade. Ananı avradını. İlk defa bir Evo silahım olacak. Silah değil yumruk. İnşallah. Bir tekli çevirmeye başlayalım. Çıkmadı. Bu Allah belanı vermeye. Kasaya gönder. Ne bu abi? Yoldaş kutusu aç bakayım. Bir şey çıkmadı. Aa abi ne zaman vereceksin? Bak. Hayır. Yapma bunu bize karına. Aa. Bir çekme hakkı al abi. Vermiyor. Arkadaşlar bu vermez. Bu kazık.
Bu ne abi? Bunu geç. Bu ne? Ha, bunu çevir. Hadi. Yes be, buzu verdi. Bir buzumuz daha oldu. Of be, Siber Eflatun. Güzel. Bir 69'luk daha dokundurdum. Aç. Allah belanı. İstemiyorum. Ne var alabileceğim abi? Kitap mı alsam ki acaba? Abi ama alacağım da yükseltmeyeceğim ki ben bu kitabı. Niye alıyorum? Şimdi arkadaşlar bunlar bize yaramaz. Şöyle geçelim. Bura nere abi? Kesinlikle almam bunları. Allah korusun. Yine buraya attı. Kardeşim garezin mi var? Hayır, istemiyorum. Şimdi 400 elmasımız var. Ne alsak ne alsak. Ha, zebani dansı diyor. Buraya bir geçelim. Ay bu ne? Aç dedik. Bu ne abi? Oha. Şu. Yok bu değil bu. Bu. Yok bunlar da değil şu. Aa! İfadeyi verdi lan. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl şaşırttım arkadaşlar. Açtım. Aga be. Pet. Bura şey. Daha ne aldık biz? Hareket aldık. Şunu bir en baştan açtım. İfade dedim abi. 9 ifade. Bu ne? Dalga geç. Öf, bu ne be? <laughs> Ama geliş animasyonu indirmemiş.
Şu şey karakteri almıştık. Buradan ne etkinlik var abi? Ha şu. Buradan benim ifadem vardı. 100 elmas. Yenile. Lütfen gel Allah'ım. Abi mecbur bir şey almak lazım. Neyse bir onluk daha gönder. Abi. Şunu alacağız mecbur, ne yapalım? Açtım, çıkmadı çıkmadı Allah'ım. Ne olur bir şeyler gel. Gelmedi. 75. Onayla. Gel abi artık hareketi ver ya. 5 tane bundan aldım. Zengin gibi harcıyorum elmas, yemin ediyorum bak ha. Buraya gidecek. Allah'ım elmas buraya gidecek ha. Geldi benim ifadem. 70 güzel. 89 elmasa hareketimiz hayırlı olsun. Güzel bir indirim gel. Yes, 9 elmas. Abi şimdi buradan hangi seti alalım? Bu nasıl bir set abi? Güzeldir inşallah. Bunun şeysi güzel ya. Üstü güzel biraz. Üstü şu. Neyse bir de şuna bakalım, bu ne? Oo bak bu kombinlenebilir. Şu kız kıyafeti zaten. Hadi abi daha indirmedin mi? Bunun şapkasıyla çok güzel bir kombin yapılır ha. Allah için hangisini alayım? 35 elmasım kaldı bak. 25 elmas. Uy, şuna bak. Daha hala mı indirmedin kardeşim? Olmaz ki böyle. Bilmiyorum da şu bana daha güzel geldi. Ama şunu da alabiliriz. Şimdi seçim. Ya. Ya şunu al gitsin ya. Hayırlı uğurlu olsun. Açmayacağım. Ha. Ücretsiz. 80. Yani 80'e de bir şey alamayız. Güzeldi. Elmasım bitti. Şimdi şu ayarlarımı yapayım. Bir oyun atalım arkadaşlar. 5 tane elmas otomatik varmış. Onları harcayacağız.
Geç. Bu ne abi? Aa! Çıkacak. Bu çıkacak bak. Kesin çıkacak bu. Kesin çıkacak bak. Yanlışım yok. Kesin. Bak Lucky 96 3 çevirme. Ha 99 olacak. Bir dakika. Pardon. Bu ne abi ya? Şunlardan birini ver bari. Aa! Son bir tane. Bu ne abi ya? 99 oldu. 5 günü var. 5 gün sonra bir fiş alırım illaki. Buna harcamak istemiyorum zaten Lucky'yi. Yani boşu boşuna da vermez inşallah. Şuradan şu paketimizi bir açalım. Tamam. Şimdi bunun şunlarını giyme. Şunları bir kuşan bakalım nasıl oldu. Uy. Kombine bak. Ben bunu bir kombinleyip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar başladık oyunumuza. Bu ne? Aa. Ha haritada adamların yerini gösteriyormuş. Dur abi dur. Şu ayarlardan şu dürbünümü nerede o? Nişangah türü klasik. Lan. Hop şu bir. Şöyle canımızı bir toplayalım. Oha ya.
Arkadaşlar. <laughs> Şu yeni aldığımız hareketimizi de bir çekelim. Benim eski hareketimdi ya. Best best. Şunu bir yükseltme isteyelim. İkramiyeyi burada aldık. Şöyle alevimizi bastık. Ne sıkıyor lan o? Şerefsize bak ya. Allah'ım. Öldü. Aşağı iniyorum hemen. Rush. Rush rush rush. Oo, AC 80 ha.
Uy.
Kanka, bu hassasiyet ayarını versene bana.
<laughs> Allah'ım yarabbim, çocuk hassasiyet ayarı istiyor ya.
Tamam.
Ay. Allah'ım çıldıracağım, bu nedir ya?
Videoda mısın?
Çocuk hassasiyet ayarını istiyor benden. Ay. Allah'ım.
Şu an videoda mısın kanka?
Videodayım, videoda. Videoda mısın diyor. Bak çocuk bile biliyor YouTube'da oldum. Allah'ım çocuk benden hassasiyet ayarını istiyor ya. Ah! Hayır ya. Aa, kazandık lan. Oğlum o ne lan? Çocuğa bak lan anana. Oğlum 4 kişiyi birden yedi lan çocuk. Biz şöyle bir abi ne yapacağız? AK alacağız. Bir davet göndereceğiz. Verirler. Yes be. Aa, 9000 TL. Şimdik. Her şeyimiz full. Ha, şimdi gelin siz ulan botlar. Aa, bomba 300 olmuş, bir tane alabiliyoruz. AC80 mi bu? Pompalı mı? Severim de almam. Kaç bir? Nerede?
Hadi. Geliş animasyonuna bak. HYP Blue. Yani güzel. Düşmedik. İyi. Kaybetmiş de olsak iyi bir maçtı arkadaşlar. Yani o kadar adamları aldık ettik. Neyse. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.